Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Ziraat Bankası'nın kredi kartını şubeye gitmeden veya müşteri hizmetlerini aramadan nasıl kapatabiliriz? Bununla ilgili video paylaşacağım. Bunu yapmak gayet basit. Artık şubeye gitmenize, müşteri hizmetlerini aramanıza gerek kalmayacak. Kredi kartını kapatmakta insanlar zorlanabiliyor veya aradığınız zaman müşteri hizmetleri kapatmamanız için sizi diretebiliyor. Yeni kampanyalar sunuyor, sizi bir şekilde caydırıyor. Böyle şeylerle uğraşmamak için direkt olarak internet bankacılığına girip kredi kartınızı iptal edebilirsiniz. İlk başta yapmanız gereken, ekranda da gördüğünüz gibi internet üzerinden bankanızın internet bankacılığına girmeniz. İnternet bankacılığına girdikten sonra sol tarafta bulunan sekmelerden kartlarıma gelip buradan da kredi kartımı seçiyorsunuz. Buraya geldikten sonra benim burada iki tane kredi kartım var. Hangisini kapatmak isterseniz onun üzerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kredi kartının içine geldi. Şu sağ üst tarafta göreceksiniz siz de işlemler yazıyor. 3 tane nokta var alt alta. Buraya tıklıyorsunuz ve buraya tıkladıktan sonra size bir sürü seçenekler geliyor. Kartla ilgili bütün ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve en aşağıda görüyorsunuz kart iptal yazıyor. Buna bastığınız zaman onaylamanız durumunda kredi kartınız iptal edilecek olup banka kartı özelliğini kullanmaya devam edebilirsiniz. Varsa ek kartlarınız da iptal edilecektir diyor. Artık biliyorsunuz bir kart içerisinde hem kredi kartı hem de banka kartını kullanma özelliği var. Bir kartla ikisini de yapabiliyorsunuz. Fakat buradan kredi kartını kapattığınız zaman öbür hesap kartı olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Onda hiçbir sıkıntı olmuyor, bilginiz olsun. Buradan da ben onayla dediğim zaman kredi kartı kapanmış olacak. Bu kadar basit yapacağınız işlem. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Eğer bir borcunuz varsa borcunuzun hepsini tümüyle de kapatabiliyorsunuz. Veya taksitiniz varsa bu taksitleri artık şubeye gelip elden parça parça da ödeyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim.